Evet, ey kadınlar! İslam sizlere evlerin hakimiyetini veriyor. Çocukların yetiştirilme görevini veriyor sizlere. Toplumun yeniden inşası ve geleceğin inşası görevini veriyor sizlere. Sizler toplumda evlatlarınızı gerçek insanlar haline getirenlersiniz. Sizler ahlaklı bir toplumun tohumunu atan, onu büyüten ve yetiştirenlersiniz. Sizler kadınlarsınız. Yani İslam'ın zehralarısınız.
Ve şimdi de Sayın Brüksel Ehli Beyt Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda araştırmacı ve akademik bir ruha sahip olan Sayın Gönül Dostu Hüseyin Bağcı Beyefendi, Hz. Fatıma hakkındaki görüşlerini bildirmeleri için kendilerine huzurlarınıza davet ediyoruz.
Ben bugün size bir kadından bahsetmek istiyorum. Şöhreti dünyaca çok tanınmayan, parasıyla, güçlü ordularıyla, zenginliğiyle, güzelliğiyle tanınmayan bir kadın. Ne Belkıs gibi yüce orduları var, ne elinde kılıç Belkıs gibi erkeklere kafa tutan bir kadın, ne de Kleopatra gibi güzelliğiyle dünyaya ün salmış bir kadın. Bu kadın bir yetimin kızıdır. Küçücük çamur evde büyüyen, fakirlikle büyüyen ama dünyaya bir soruyu bırakıp giden bir kadındır. Dünyada hem sorulu bu sorudur ki çözülmesi çok zor bir soru. O kadar zor, bir o kadar da kolaydır. Bu soru çözülmemiştir. Hem soru zorluğundan dolayı çözülmemiştir, hem de kolaylığından dolayı çözülmemiştir. Bir cevap vardır, yanı başınızdadır, göremezsiniz. Bu soru budur. Fatıma kimdir? Hazreti Ali'nin eşi olduğu için mi Fatıma'dır? Peygamberin kızı olduğu için mi Fatıma'dır? Hasan ve Hüseyin'in annesi olduğu için mi Fatıma'dır? Yoksa 5 yaşında bırakıp gittiği ama koskoca bir zulüm hanedanını darmadağın eden Zeynep'in annesi olduğu için mi Fatıma'dır? Bence benim görüşüm bunların hiçbirisi değildir. Hazreti Fatıma'yı Fatıma yapan kendi kişiliğidir.
Kaynağı tabi olan, fıtri olan bir kişiliğe sahiptir Hazreti Fatıma. Bozulmamış insan fıtratına. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de din diye nitelendirdiği fıtrata sahiptir Hazreti Fatıma. Hazreti Peygamber yetim olarak dünyaya gelmiş ve zenginliğin, hiyerarşinin ortasında kurak bir çölde peygamberliğini ilan etmiştir. Herkesin gücüne gider. Neden zenginler, neden büyükler, neden nüfuzlu insanlar değil de bir yetim bize din getirmiş. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bunu saygıdeğer hocalarımız çok iyi bilir. Kur'an-ı Kerim'de bunu böyle dile getirmektedir. Eğer Allah böyle bir din gönderdiyse neden melek göndermedi ya da içimizde zengin olanlardan birini seçmedi? Neden Abdülmuttalib'in yetimini seçti? Hazreti Peygamber anlatır, dinini anlatır, dinini söyler, dinin gereklerini anlatır. Ta ki insanlar buna delidir, insanlar buna mecnundur, insanlar buna bu aklını yitirmiştir. Ama çığ gibi büyüyen bir topluluk oluşturur. Tam bu esnada Allah ona mucizesini verir. Çünkü herkes böyle homurdanmaya başlamıştır. Madem peygamberse nerede bunun mucizesi? Değerli misafirler, Ehl-i Beyt'in en büyük mucizesi, Hazreti Peygamber'in en büyük mucizesi Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Fatıma Cenab-ı Allah'ın tabiriyle, ismi tabiriyle budur, Kevser. Kevser en büyük peygamber mucizesidir. En büyük insanlık mucizesidir. En büyük ahdin mucizesidir. Allah'ın cemalinin, Allah'ın inayetinin, Allah'ın yeryüzünde olması gereken insanın ete kemiğe bürünmüş halidir Fatıma. Hazreti Peygamber'in 4 tane kızı olmuştur Hazreti Hatice'den. Kaynaklar böyle söyler. Düşünün, Cenab-ı Allah temsilcisine, yeryüzündeki temsilcisine öyle bir mucize veriyor ki, öyle bir Kevser dediği öyle bir mucize veriyor ki, bu mucize toplumda utanç meselesidir. Allah kimi vermiştir? Bir kız çocuğu vermiştir. Küçük bir kız çocuğu. Ama toplumda utanç sayılan bir şeydir bu. Herkesin toprağa gömdüğü, olduğu zaman toprağa gömdüğü bir utanç vesilesini Allah mucize olarak sunuyor Hazreti Peygamber'e. Hazreti Fatıma'nın değeri, Hazreti Fatıma'nın yeri Hazreti Peygamber'in yanında farklıdır. Çünkü ona özel bir ilgi duyar. Neden geriye kalan üç çocuğuna, üç kız çocuğuna değil de Hazreti Fatıma'ya Ümmü Ebiha'dır, babasının annesidir. Bakın bu özel ilgi Hazreti Ali Aleyhisselam'da da vardır. Hazreti Fatıma'dan sonra Hazreti Ali Aleyhisselam'ın kadınları ve çocukları olmuştur. Ama bu çocukların hiçbirisine annelerin adı hitap edilmez. Ali'nin çocukları derler. Ama Hazreti Fatıma'nın çocuklarına Fatıma evlatları derler. Ali evlatları demezler.
Bu iki özellik Hazreti Fatıma'nın Allah katında nasıl verilmiş emanette ihanet etmeden fıtratını koruduğunun Allah tarafından verilmiş bir hediyesidir. Hazreti Fatıma bozulmamış fıtratın ete kemiğe bürünmüş halidir. Hazreti Fatıma'nın kişiliğinde dört büyük özellik vardır ki bugün dünyada kadının kendisini oturtmak istediği misyonun önemli uç noktalarıdır. Birincisi fıtrattır. Bozulmayan fıtrat nasıl olmalıdır? Dinle aynı olan, dinle bağdaşabilen, Allah'ın din dediği, insanın hayatından ayrı olmayan, hayatın bizatihi kendisi olan din dediği fıtrat Hazreti Fatıma'dadır. Yani Hazreti Fatıma'ya karşı gelen, Hazreti Fatıma'yı kapı arasında şehit edenler aslında Fatıma'ya değil, kendi fıtratlarına ihanet etmiştir. Bugün bakın kapılar kırılıyor, bombalar patlıyor, insanlar ölüyor ama Hazreti Fatıma gibi birisi çıkıp demiyor ki sen kendi nefsini, kendi fıtratını mı öldüreceksin? Sen aslında beni değil, kendi fıtratını şehit ediyorsun. Hazreti Fatıma'nın nidası budur. Fatıma'yı razı eden, Allah'ı razı eden budur. Siz kendi fıtratınıza göre hareket ederseniz siz Allah'ı razı etmişlerden olursunuz. Hazreti Fatıma'nın ikinci özelliği kadınlığıdır. Kadının insan olduğunda ayrı olmadığının göstergesidir Hazreti Fatıma. Cinsi bir kimlik olmadan, cinsiyet kimliği olmadan Allah'ın emanetini indirdiği insanın modelidir Hazreti Fatıma. Ve aynı zamanda kadındır. Üç tarafta kadındır. Babasının yanında genç kadındır, eşinin yanında eşinin hanımıdır, çocukların yanında anne modelidir Hazreti Fatıma. Bir erkeğin kaybolan yarısı, tamamlanması gereken yarısıdır Hazreti Fatıma. Bir erkeğin bütün dertlerini dindirebilen yanıdır Hazreti Fatıma. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın Hazreti Peygamber'den sonra sırlarını dinleyebildiği kadındır Hazreti Fatıma. O yüzdendir Hazreti Ali Aleyhisselam şehit olduğunda kabri başında bunu söylemiştir. Senden sonra benim dertlerimi dinleyecek kimse yok artık. O yüzden kör kuyulara kendi dertlerini demiştir Hazreti Ali Aleyhisselam. Çünkü bunu anlayabilecek bir kavrayış, bunu anlayabilecek bir zeka sadece Hazreti Fatıma'da vardır. Ali gibi bir zekanın karşısında bunu dinleyebilecek Hazreti Fatıma'dır. Başka da model yoktur. Üçüncü özelliği değerli bacılarım belagatıdır. Belagat yani konuşma tarzı, yani hitabet tarzı. Yani bir erkeğin karşısında, kocasının karşısında, babasının karşısında, toplumun karşısında hitap edebilme tarzıdır.
Bakın bugün en çok ihtiyaç olduğumuz, en çok ihtiyacını duyduğumuz durumdur değil mi? Konuşabilme, hitap edebilme, ifade edebilme tarzı. O yüzdendir ki Hazreti Ali Aleyhisselam, Hazreti Fatıma'nın belagatına, konuşmasına o kadar hayrandır ki bulundukları hiçbir mekanda konuşmamıştır Hazreti Aleyhisselam. Hazreti Fatıma'ya duyduğu hayranlık ve saygı, belagatına olan saygınlığı karşısında Hazreti Aleyhisselam hiç konuşmamıştır. Hazreti Fatıma'ya bu kadar hayrandır Hazreti Ali Aleyhisselam. Dördüncü özelliği aslında hepimizin en çok muhtaç olduğu şey diye düşünüyorum ki tabiatıdır. Yani bir insan düşünün, bütün bu meziyetlere sahip olsun, bütün bu yüceliğe sahip olsun, bütün bu azamete sahip olsun ama bunun karşısında bu kadar tabi olsun, bunun karşısında bu kadar saf ve doğal olsun. Hiçbir kibir olmadan, kocasına karşı hiçbir üstünlük taslamadan, etrafına karşı kibir göstermeden, ego göstermeden bu kadar tabi olan bir insan düşünün. Ve bunu hiçbir çıkar hesabı yapmadan yapmıştır Hz. Fatıma selamullahi aleyha. Tabi Hz. Fatıma selamullahi aleyha bu dünyaya çok kısa bir süre içerisinde gelmiştir ve gitmiştir. Peki bir insan nasıl bir eğitim alabilir ki, nasıl bir kişilik oluşturabilir ki 18 yıllık ömründe bu kadar mükemmel nesiller yetiştirebilsin? Demin de dediğimiz gibi Hüseyin Aleyhisselam ki insanlığın raydan çıkmış halini değiştirebildi. Hazreti Zeynep selamun aleyha 5 yaşında zulüm hanedanını yerle bir edebildi. 5 yaşında annesinden ayrılmış, onun kucağında 5 yaşına kadar büyümüş ve zamanı geldiğinde bir hanedanı, bir zorba gücü, bir süper gücü, dünya gücünü yerle bir edebilmiştir. Hz. Fatıma selamun aleyhanın almamız gereken diğer bir özelliği de egemen erkek toplumunda kadına biçilmiş rolün karşıtlığıdır. Bugün kapitalist dünyada kadına biçilen tüketicilik rolünün, tükenilen, tüketilmesi gereken kadın rolünün tam karşı tezatıdır Hazreti Fatıma. Yani ne eski toplumlar gibi kadını eve hapsedip, ne yeni kapitalizm dünyası gibi kadını tüketip bir meta haline getiren toplumun tam orta yerinde Hazreti Fatıma selamun aleyha bizleri buna haykırır. Kadın kocasının yanında mücadele edebilen, kadın kocasının yanında kendi kişiliğini ortaya koyabilen ve kendi şahsına müteassır bir insandır, bir bireydir görüntüsünü verebilen bir yapıyla karşımıza çıkar Hazreti Fatıma selamun aleyha.
Sözlerime son bir noktayla vurgu yapmak istiyorum. Büyük bir filozof, batılı filozofun bir sözü vardır. Der ki, biz 1400 yıldır Hazreti Meryem hakkında nice şiirler yazdık. Nice ressamlar tablolarını çizdi. Nice yazarlar onun hakkında sözler söyledi. Onu yüceltmeye çalıştı. Ama bu emeklerimizin karşılığında kesinlikle bir tane sözü geçemedik. Bir tane sözün güzelliğine varamadık. O söz buydu ki Meryem İsa'nın annesidir. Hiçbir şeyimiz bu kadar etkili olamadı. Bu söz kadar etkili olamadı. Ve ben bunun karşısında bunu diyorum ki Hazreti Fatıma, Kevser denilen, mucize denilen Hazreti Fatıma selamun aleyha bizatihi Allah'ın peygambere verdiği en yüce mucizedir ve kendi güzelliği ve kendi azameti ve kendi güzelliği bizatihi kendinden kaynaklanan bir kadındır ve olması gereken ve model edinmemiz gereken yegane kadındır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.